Said Karahasan geliyor. Merhabalar, buyurun. Said Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Kenan Bey, merhabalar.
Merhaba, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Bu programda olmak, sizlerle olmak çok güzel. İyi ki buradayız.
Çok teşekkür ederiz. İyi ki geldiniz. Sizi tanımak isteriz.
Tabii ki Said Ercan ben. Yazılarımı Said Ercan olarak yazıyorum. 3 tane kitabım var. Birisi çocuk kitabı olmak üzere. Sosyal medyada içerikler üretiyorum. Daha çok Anadolu'yu dolaşıyorum. 1000'den fazla konferans verdim. Özellikle sosyal medya bilinci oluşturmak adına sosyal medya danışmanlığı yapıyorum bir taraftan. Öte yandan takipçilerim de var bayağı bir. Bu arada böyle sizin gibi sanatçıları da görüyorum. Siz sosyal medya kullanmıyorsunuz. Bu çok dikkatimi çekiyor eskiden beri.
Evet.
Herhalde ender kişilerden bir tanesisiniz. Sosyal medya hayatımızın bir parçası oldu. Dijital hayatımızın bir parçası oldu. Dijitalizm çağını yaşıyoruz. Bu çağa şahit olmak istiyorum. Biraz teknolojinin insana faydası, hakikati. Öte yandan tabii ki siz de kendi çevrenizde görüyorsunuz, çocuğunuz da var. Şimdi benim de henüz 1,5 aylık bir çocuğum var.
Ha maşallah, Allah bağışlasın.
O Allah razı olsun. Yani onunla beraber biraz daha bu alana ilgim arttı. Yani acaba nasıl bir dünyaya çocuğum büyüyecek? Neler yapabilirim kendi adıma? Öte yandan dijital oyunlardaki tehlikeler, çocuklara etkileri. Bunlar üzerine özellikle çalışıyorum. Hatta bir gençlik merkezi kurmak istiyorum bununla ilgili. İnşallah bu programda da başarılı olursak bunu sağlayabilirim diye düşünüyorum. Çünkü maalesef çocuklarımız, gençlerimiz akım adı altında hiç akla hayale gelmeyecek şeyler yapmaya başladılar. Tabiri caizse değerlerine göre değil de diğerlerine göre hareket eden bir nesil oluştu. Bizler özellikle Anadolu insanı olarak değil, tamamı değil.
Neslin tamamı böyle değildir herhalde.
Hatta ben ayırıyorum onları mesela elif nesli diyorum. Çünkü böyle gerçekten kendini geliştiren, yetişmiş çok kaliteli gençlerimiz var. Ben Anadolu'da karşılaşıyorum. Binlerce konferans verdim. Pırıl pırıl çocuklar. Şanlıurfa'da da görüyorum, Giresun'da da görüyorum, Yalova'da da görüyorum. Liselere gidiyorum. İnanılmaz güzel bir gençliğimiz var. O gençliğe ulaşmak istiyorum. Yani tabiri caizse 1 milyona değil ama milyonlarca gence ulaşmak istiyorum.
Umarım, umarım.
Çünkü çok önemli bir şey bu. Ve hayal kuran, hikayesi olan çocuklar olsun istiyorum. Çünkü girişimciliği unuttu maalesef gençlerimiz. Hayal kurmayı unuttular ve hikayeleri yok. Özellikle şehirdeki çocukların. Mesela ben bu programa çıkma sebeplerinden bir tanesi de oydu. Yani hem girişimciliği hatırlasınlar, hem işte Said abilerini orada gördükleri zaman ya bak biz de artık biraz girişimci olsun, hikayemiz olsun. Ben mesela burada bir hikaye biriktireceğim. Belki ilk soruda gideceğim ama bir hikayem olacak anlatacak. Şimdiki nesil maalesef Kendi hikayesini biriktiremiyor. Bizler oysa hatırlayın, bizim neslimiz, sizin hemen arkanızdan biz geliyoruz. İşte bu nesil biraz daha hikaye biriktiren, birçok şey anlatırız. Otursak sohbet ederiz sabahlara kadar.
Evet.
Onların ise hikayesi çok azaldı. Bu sefer kendi hikayesinde başrol olmak yerine başkalarının hikayesinde figüran oluyorlar. Başrol olan gençler istiyoruz. Önde olan gençler istiyoruz. Ülkesi adına.
Said Bey, şeyi merak ediyorum. Siz nerede doğdunuz, büyüdünüz ve eğitimi nereden aldınız?
Tabii onu da söyleyeyim. Aslen Giresunluyum. Aydındere beldesinden. Babamız tabii bir işçi, inşaat işçisi. Yalova'ya taşındı. Ben daha ilkokula başladığımda. İlkokulda Yalova'da başladım.
Hı hı.
Liseye kadar Yalova'da okudum.
Hı hı.
İlk defa üniversite için İstanbul'a geldim. İstanbul benim hayallerimdeki şehirdi hakikaten. Ve bir tane akrabam yoktu bu şehirde. Hatta ilk geldiğimde korkuyorum. Böyle şehir üstüme üstüme geliyor. Daha sonra İstanbul Siyasal Bilgiler Fakültesini bitirdim. Anadolu'da memurluk yaptım farklı illerde. Ama İstanbul hayali böyle depreşti. Tekrar istifa ettim. İstanbul'a geldim. Ondan sonra İstanbul'da çalıştım.
Şimdi hayatı nasıl geçindiriyorsunuz?
Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesi'nde yüksek lisansımı yaptım. Şimdi eğitimler, konferanslar, kitaplar, imza günleri böyle dijital taraftaki işlerle geçindiriyorum. Sonra YouTube'a içerik üretiyorum. Instagram'da, Twitter'da gündeme dair, Türkiye'ye dair, dünyaya dair çok olağanüstü bir zamandan geçiyoruz. Bu zaman notlar düşmeye çalışıyorum. İnsanlara öncülük etmeye çalışıyorum. Tabiri caizse özellikle gençlere abilik yapmak istiyorum. Kendi yaşıtımlara da arkadaşlık yapmak istiyorum.
Ne kadar güzel. Buraya kiminle geldiniz?
Buraya kardeşimle geldim, İbrahim'le.
Sözü kendisine verelim. Hoş geldin İbrahim.
Buldum, teşekkür ederim.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Seni de tanımak isteriz.
Ben İbrahim Karahasan, 22 yaşındayım. Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler son sınıf, Radyo, Televizyon ve Sinema 3. sınıf olmak üzere iki bölüm okuyorum. Radyo, televizyon ve sinema alanında kendimi geliştirmek istiyorum. Bir senaryo ekibimiz var. Güzel işlere imza atacağımızı düşünüyoruz inşallah. Bugün buraya eğlenmeye geldik. Buradaki atmosferi tatmaya geldik. Bir anı, hikaye oluşturmaya geldik abimin de söylediği gibi. İnşallah hayırlısı neyse o olur. Bu şekilde. Başarılar dilerim.
Teşekkür ederiz. Tekrar hoş geldin.
Rica ederim.
Said Bey, kuralları biliyorsunuz.
Kuralları biliyorum. Başlamadan önce şunu da söyleyeyim aklımdayken. Yani bir gençlik kültür merkezi hayalim var. Açılışında sizi de görmek isterim. Çok isterim. Çünkü gençlerin sevdiği, örnek aldığı, rol model aldığı bir ünlüsünüz. Orada olmasını isterim. Öte yandan tabii ki bu tür programları da tüm takipçilerime tavsiye ediyorum. Tekrar söylemiş olayım.
Peki. İnşallah.
Evet, kuralları evet biliyorum.
Kısmet olursa geliriz. Kuralları biliyorsunuz. Hazır mısınız?
Hazırım. Başlayalım.
Değerli izleyenler, Milyoner başlıyor. Ünlü masalda kül kedisi katıldığı hangi organizasyonu gece yarısı 12'ye kadar terk edip eve dönmelidir? A. Altın Günü. B. Balo. C. Bayi toplantısı. D. Sıra gecesi.
Evet, güzel bir soru. B. Balo son kararım. Teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum.
İlk soruda eleneceksin diye <laughs> sakın çıkma diyen çok arkadaşım oldu. Bu eşiği geçtik.
Evet, bir sorumuz daha var. İlk baraj sorumuz 2000 lira değerinde sorumuz geliyor.
Evet.
Biri hakkında hangisi söylendiğinde çok komik, eğlenceli biridir denmiş olur? A. Çok tıntındır. B. Çok zırzırdır. C. Çok çınçındır. D. Çok gırgırdır.
D. Çok gırgırdır. Son karar. Evet. Bu arada dün gece rüyamda gördüğüm yarışmayı.
Hayırdır inşallah.
Zaten rüyada görülmeyen işler yapmayın diyorum ben gençlere. 12. soruya kadar gelmiştim.
Umarım.
Evet.
Merakla bekliyoruz. Sait Bey, ilk barajı geçtiniz. 2000 lirayı garantilediniz.
Evet.
Tebrik ediyorum. Sırada 3. sorumuz var. 3000 lira değerinde sorumuz geliyor.
Evet.
Şehir Hatları vapurunun ön kısmında kollarını iki yana açarak ben dünyanın kralıyım diye bağıran biri muhtemelen hangi filmdeki Jack adlı karakteri taklit etmeye çalışıyordur? A. Matrix, B. Aslan Kral, C. Leon, D. Titanic.
Evet. Buna telefon jokerini kullanmak istiyorum.
Tabii ki yarışmacımız telefon joker hakkını kullanmak istedi. Jokerleri tanıyoruz. Turan Kışlakçı, Aykut Kuşkaya, Süleyman Civliz. Kimi arayalım?
Süleyman Cevliz yönetmen arayabiliriz. Evet.
Film yönetmeni mi?
Evet.
Umarım doğru cevap verir.
Bu arada muhtemelen Titanic cevap ama ben biraz heyecan yaptım. Süleyman'a soralım.
Süleyman Bey iyi akşamlar. Kenan İmirzalıoğlu ben. Nasılsınız?
Teşekkür ederim Kenan Bey. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Yarışmacımız Said Karahasan 3. soruda takıldı, size danışmak istedi.
Tamam, tabii ki.
Sait Bey şimdi soruyu okuyacak, 30 saniye süreniz olacak. Hazır mısınız?
Hazırım, bekliyorum.
Süleyman merhaba. Şehir Hatları vapurun ön kısmında kollarını iki yana açarak ben dünyanın kralıyım diye bağıran biri muhtemelen hangi filmdeki Jack adlı karakteri taklit etmeye çalışıyordur? A. Matrix, B. Aslan Kral, C. Leon, D. Titanic.
Titanic olması lazım.
Evet, ben de Titanic diye tahmin ediyorum. Çok teşekkür ederim Süleyman.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Evet, ben de tahmin ettiğim gibi Titanic. Titanic'te o hareketi biliyorum ama Jack miydi ismi diye aklıma gelmedi bir an. D. Titanic son kararım.
Kolay bir soruydu ama heyecanlandım.
Evet. Heyecanın kurbanı oldu.
Evet, jokerimizi yaktık.
Evet, önümüze bakalım. Önümüzde dördüncü sorumuz var. 5000 lira değerinde sorumuz geliyor. Asya kıtasının ana kara parçasının en doğusundaysanız önünüzdeki boğazın karşısındaki kıta hangisidir? A. Avrupa, B. Afrika, C. Amerika, D. Antarktika.
Asya kıtasının ana kara parçasının en doğusundaysanız Doğu Asya, Boğaz'ın karşısındaki kıta hangisidir? Yani Amerika kıtası. Avrupa olamaz çünkü doğusunda diyoruz. Antarktika olamaz aşağıda. Afrika olamaz. Amerika. C. Amerika son kararım. Ama bazen şey oluyor, buradaki en büyük şeylerden birisi bu kadar basit olamaz diyorsunuz.
Tebrik ediyorum Said Bey.
Hedef 30 bin. 7. soru.
Bahsedilen boğazı herhalde Bering Boğazı'ydı.
Bering Boğazı, evet.
Beşinci sorumuza geldik. 7500 lira değerinde sorumuz geliyor. Sonbaharda kuruyup dökülen ağaç yaprağına verilen ad hangisidir? A. Gazel, B. Kaside, C. Ağıt, D. Mani.
Evet. Ağıt, mani ya da kaside değil, gazel dendiğini biliyorum. A. Gazel son karar. Jokerlerimi de bitirmek istemiyorum bir taraftan.
İyi yapıyorsunuz Said Bey. Tebrik ediyorum. Altıncı sorumuza geldik. 10.000 lira değerinde sorumuz geliyor.
Evet, hedef 7. 6'yı da geçersek.
Hangisi bir Grand Slam tenis turnuvası değildir? A. Avustralya Açık, B. Davis Kupası, C. Wimbledon, D. Roland Garros.
Evet. Burada tenisi severim ama çok fazla da yakından, aslında sporun diğer dallarıyla da çok yakından ilgilenmiyorum. Seyirciye sorma hakkımı burada kullanmak istiyorum.
Tabii ki.
Seyircimiz içerisinde ilgilenenler illaki vardır.
Sevgili seyirciler, hangisi bir Grand Slam tenis turnuvası değildir? A. Avustralya Açık, B. Davis Kupası, C. Wimbledon, D. Roland Garros. Süreniz 10 saniye. Sevgili seyircilerimiz %48 oranıyla D şıkkı, ona en yakın %24 ile B şıkkı, ona da en yakın %16 ile C şıkkı demişler Said Bey.
Evet, yani çok Wimbledon'ı biliyorum, Avustralya açığı biliyorum. Hatta son dönemde bayağı gündemde ama Davis Kupası ile Roland Garros'u bilmiyordum. Burada seyircimize güveniyorum. Artık hayırlısı hakkımızda.
Cevabınız?
D. Roland Garros son kararım. Seyircimize güveniyorum. Evet.
Maalesef bu soruda seyircimiz de yanıldı.
Evet.
%48'lik bir oran yanıldı. Davis Kupası olacaktı.
Ama bunu belki telefon jokeriyle bilebilirdik ama onu da kullanmıştık. Zor bir soruydu benim açımdan. İlgi alanım olan bir yer değil.
Fransa açığı biliyorsunuzdur.
Evet.
Roland Garros orası için kullanılır. Sağlık olsun Said Bey.
Evet, çok teşekkür ederim. Katılmak çok keyifliydi. Dediğim gibi yani dijital bir dünya kuruluyor ve dijital dünyada özellikle bu tür içeriklerin gençlerimiz açısından kültür sanat içeriklerinin artmasını diliyorum. Sizler olmak, tanışmak çok keyifliydi. Herkese çok teşekkür ediyorum.
Biz de size teşekkür ederiz. Tebrik ediyorum. 2000 lirayla uğurluyoruz efendim. Böyle alayım lütfen. Teşekkürler.
Teşekkür ederim.